İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim kum havuzuma hoş geldin. Hadi gel beraber bugün kum oynayalım. Gördün mü? Kum kamyonumuz gelmiş. Ne kadar güzel bir kamyon bu. Bu kamyonun mor tekerlekleri var. Ve turkuaz kasası var. Bakalım kamyonun kasasında neler var? <gasps> Ne kadar çok şey var. Hadi gel beraber bunlara bakalım. Bakalım neler var. Mavi bir tane uçak. Bir tane mor arı. Sarı kaplumbağa. Kırmızı dinozor. Sarı bir balık. Yeşil ev. Turuncu kaplumbağa. Yeşil araba ve mavi dondurma ve tabii ki de kırmızı kürek. Oh, kamyonun kasasında ne kalmış? Sihirli asa. Haydi bu asa ile okus pokus oyun oynayalım. Kullanmadığım şekilleri kamyonun kasasına geri koyalım. Bu turuncu kaplumbağayı kullanmak istemiyorum. Arıyı da kaldıralım. Bu yeşil evi de kaldıralım. Burada ne var? Pembe yengeç var. O da kamyonun kasasına gidiyor. Ve sarı kaplumbağa da buraya geldi. Son olarak bu mavi uçağı kaldıralım. Bugün kırmızı dinozoru yapacağız. Mavi dondurmayı yapacağız. Ve yeşil arabadan şekil yapacağız. İlk başta dinozoru yapalım. Kumumuzu şeklimizin içine dolduralım. Dinozorumuz hazır olmak üzere. Wow, çok güzel bir dinozor oldu. Şimdi de yeşil şeklimizi alıp arabamızı yapalım.
Wow, arabamız da hazır. Hadi şimdi dondurma yapalım. Şimdi hadi mavi dondurmadan kumdan şekil yapalım. Şimdi bütün şekillerimizi yaptığımıza göre biraz sihir yapalım. Hmm, ilk başta hangi şekilden başlasak bir düşünelim. Bence arabayı yapalım. Okus pokus okus pokus. <gasps> Araba şekli yok oldu. Bakalım acaba kumun içinde neler var? <gasps> Kumdan araba gerçek araba oldu. Arabamızı yaptık. Şimdi bence dondurmaya geçsin sıra. Okus pokus. Dondurma da yok oldu. Hadi kazalım bence kumun içinde. Çok güzel bir dondurmaya benziyor. Lezzetliye de benziyor. Hadi bir tadına bakalım. Yum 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 yum. Evet, çok lezzetli bir dondurmaymış. Arabamızı yaptık, dondurmamızı yaptık ve dinozor kaldı. Abrakadabra. <gasps> Dinozor da yok oldu. Hadi onu da kazalım ve bakalım ne çıkacak. <gasps> Gördün mü ne güzel bir dinozor bu. Bugün ne kadar güzel şekiller yaptık seninle, değil mi? Hadi gel hepsini bir daha bir sayalım. Biz bugün yeşil araba, kırmızı dinozor ve mavi dondurma yaptık. Sen de bugünkü oyunumuzu ve videomuzu beğendiysen like yapmayı unutma, olur mu? Bir sonraki videoda görüşürüz. Okus pokus.